Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Vallahi sizleri çok özledim. Aslında sesli gazete çekecek bir ortamım yok ama sesli gazete çekmek için bir ortam oluşturdum. Sizler için dedim bir on beş yirmi dakikada olsa sesli gazete kisvesi altında ben arkadaşlarımla buluşayım filan diye canlı mı yapsam, cansız mı yapsam, saat şu anda on bir arkadaşlar. Dediğim gibi misafirlerimiz var evde. Uzun zamandır, çok uzun zamandır görmediğim Ee, akrabalarım geldi. Güzel e, börekler, çörekler, lahana sarmaları götürüyoruz maşallah. Ee, şimdi tabii ev kalabalık olunca müsait olmuyor. Şimdi ben onları bir yere gönderdim. Dedim siz gidin orada e, işte gezeceğiniz yeri gezin. Ben de iki saat sonra yanınıza geleyim falan dedim. Öyle bir plan yaptık. Dedim bu iki saat içerisinde de maksadım yani bir sesli gazete falan işte maksat sizle buluşmak, bir video çekeyim dedim. iki üç gündür de malum nedenlerden e, çekemedim arkadaşlar. E, yarın otuz, bugün ayın kaçı otuzu, yarın otuz biri çekebileceğimi çok düşünmüyorum ama duruma göre bakarız. Belki bir merhaba demek için de bir açabilirim canlı yayın olarak, hiç belli olmaz. Neyse yani bu görüşmediğimiz iki üç gün içerisinde e, umarım her şey yolundadır canım arkadaşlarım. E, ne diyecektim? Bir şeyler diyecektim, unuttum. Ee, bir şey daha diyecektim. Neyse ben şimdi o zaman sesli gazete falan birkaç tane haber var artık. Gerçi onlar eskidi biliyorsunuz. Türkiye'de gündem hızlı değişiyor ya. Ya onlar bayağı bir eskide kaldı. Yine de ben yapayım onları, aldım. Çok fazla bakma fırsatım da olmadı. En azından olanlarla bir sesli gazete yapalım bakalım. Ee, siz de bir e, sene sonunun hatırına iki bin yirmi dördün son sesli gazetesi muhtemelen olmasa hatırına bir like mak bir şeyler yapıştırın arkadaşlar bakalım. Ee, bugün neler neler varmış sesli gazetemizde. Şuradan ben hemen açayım şu sesli gazete başlangıcı. Jingle'ımız girsin. Evet, şimdi haber okuya şunu ilk önce bir kapatalım. Haber oku nerede? Haber okuya geldik. Şöyle alalım bakalım. Ee, en yani en tazeden en geriye doğru gidelim arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla haber yok. Ee, eski A B D Başkanı Jim Carter yüz yaşında hayatını kaybetmiş. E yani artık ölsün ya. yüz yaşına gelmiş yani Jim Carter. Reagan'lar, Bush'lar bilmem neler öldü yani ondan sonra gelen adamlar. E, yüz yaşında, yüz yaş iyi yaş yani, çok bile olmuş. E, darısı işte <laughs> demek istemiyorum. Yani Jim Carter'la aynı şeye koymak istemiyorum adamı. Ölümlü dünya işte, ölüm herkes için eşit arkadaşlar. <laughs> Bir şekilde geliyor. Kimine geç geliyor, kimine erken geliyor filan.
Evet, iddia. Çok seviyorum böyle başlayan haberleri. İddia. İddia, iddia değildir. Yani Diyanet İşleri Başkanı bunun aksini ispatlayana kadar bu iddia doğrudur. Türkiye orası. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş Ankara'da oturduğu dört bin beş dört yüz elli, dört bin beş yüz dört olabilir, niye olmasın? dört yüz elli metrekarelik triplex lüks konuta aylık dokuz yüz yetmiş beş T L kira ediyor. Çok veriyormuş ya. Bu Şeyhülislam yani, Şeyhülislam'dan da para mı alıyorsunuz ya? dokuz yüz yetmiş beş lira alınır mı ya? Ayıptır yani. Şeyhülislam yani. Villanın ems-, emsal satış bedeli otuz milyon T L, kira bedeli ise yüz on bin T L. Yani, e, her ay devlete, devletin kasasına e, adam yüz dokuz bin lira şey zarar sokuyor yani. Her ay. Yani iki oda bir salon neyine yetmiyor? Triplex villa dört yüz elli metrekare. Sonra da çıkıyorlar fakirlik güzeldir. Yok bilmem ne işte Noel kutlamayın. Noel kutlamayın ama <laughs> yüz on bin liralık işte dört yüz elli metrekare triplex villada yaşayabilirsiniz. Ya bunlar böyle namussuz adamlar yani. Talancı, yağmacı. Sonra da diyor ki Audi alacaktık. Audi'yi şey Diyanet'e çok gördüler diyor. Ulan çok görülen tek şey Audi değil ki yani. Yani mesele sadece Audi olsa tamam diyeceksin. E, lan sen kalıyorsun e, yüz on bin lira bedelli bir dairede, triplex bir villada kalıyorsun. Anam, bacın, kardeşin bilmem neler. Onlar için bir yok işte acayip acayip haberler çıkıyor. Bunun karısına koruma mı tahsis etmişler, bir şey olmuş. Bunun bilmem nesi akrabasını bilmem nerede bir yere atamışlar. Sanki sadece mesele Audi alınıp alınmaması yani. Haramzadeler. Ya düşün ya. Diyanet İşleri, yani din işleri kurum, dinle alakalı en üst kurum, en çok haram yiyen kurum yani. En çok. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, İ B B'nin okullarda kumanya dağıtması hakkında. Şimdi İ B B bir de ev, okullarda kumanya dağıtıyormuş galiba. Ya arkadaş, ulan nasıl bir güruhsunuz siz? Sizin haricinizde kim? Yani bir iyilikte bir lütuf neyse verme, tamam mı? Da bulunursa adamlar buna engel olmak için hazır kıta bekliyorlar yani. Biz buna nasıl engel olabiliriz diye. Bu yasakmış kanunen. Bak sen. Bir de kanuna, yani kendi uymadıkları kanun bir de hatırla, hatırlıyorlar bunlar. C H P bir şey yaptığında, yoksa kendileri yapınca o hukuk hukuk takmıyor eşşoğlu eşekler. Bu hukuk devleti ilkesiyle de çelişir. Yani kumanya dağıtmak hukuk bilmem ne ilkesiyle çelişiyormuş. E bak sen. Çocuklarımızın güvenliği açısından da sorunlar üretebilir. Çok biliyor ya çocukların güvenliğini falan, çok düşünüyor ya. Çok çok bilir.
O yüzden karşıyız buna. Önüne gelene kek, çikolata dağıtacağım derse olay başka yere gider. Yani istiyor ki her zaman dediğimiz gibi C H P, kendi, şey A K P kendisinden başka hiçbir zümrenin, hiçbir güruhun böyle bir şeyler dağıtmasını, sempati kazanmasını, yardımsever pozisyonuna gelmesini istemiyor. Bir şey dağıtılacaksa biz dağıtırız. Adamın hesabı kitabı bu. Aman şimdi C H P bir şey dağıtır. Bunlar işte C H P'nin oylarını falan artırır maksadıyla. Hayır, bunu C H P, C H P adı altında yapıyorsa tamam. Belediye, belediye çatısı altında yapılıyorsa sana ne? E sen de dağıt, siz de dağıtıyorsunuz değil mi? İşinize geldiği zaman bunları ballandıra ballandıra böyle pöfürte pöfürte anlatıyorsunuz. İşte Gaziantep Belediyesi bilmem ayakkabı bot dağıttı, o dağıttı, bu, bu dağıttı. Sizler dağıtınca bir şey yok. Bunlar bir şey dağıtsın, dağıtır dağıtmaz ya hesaplarına el koyuyorlar ya bilmem ne yapıyorlar. Yani nasıl engel olacaklarını şaşırıyorlar. Bu da hukuk ilkesiyle çelişir. Allah Allah, hukuku sanki çok biliyorsunuz hukuku da. Bir de şurada en sonunda söyledi bu. Önüne gelen çikolata dağıtacağım derse, kek çikolata dağıtacağım derse bu olay başka yere gider. E siz millet bahçeleri açacaktınız, orada kek çikolata dağıtacaktınız. O zaman yok değil mi problem? Ama onlar çocukları dağıtıldığı zaman problem oluyor. Hayvan oğlu hayvanlar. Evet, ümmetinin lideri o bayağı bir eskimiş ya artık. İki gün önceki haber yani. Faiz inecek ki enflasyon da insin. Bu adımı atacağız. Bu bizim artık olmazsa olmazım, olmazımız demiş. İnşallah o olmaz, sen de olmazsın. Yani enflasyon artabilir aslında, problem yok. Yani Türkiye'de enflasyondan, e, faizden daha büyük bir tehlike sensin zaten. Yani hangi ekonomistim diyen hangi kafa yeryüzünde faiz inecek ki enflasyon insin diye böyle bir aptallık var mı ya? Faiz inince enflasyon iner mi? Bunlar birisi üretimle alakalı bir şey, birisi başka bir şeyle alakalı. Enflasyon niye, niye oluyor? Çünkü şey yok ya, üretim yok. Faizin borcun var, bilmem ne var. Yani bu, bu, hayır, ne alakası var? Dünyanın neresinde enflasyon, faiz inince enflasyon da iniyormuş? Bu adımı atacağız. Bu bizim artık olmazsa olmazımız. İnşallah onunla birlikte siz de olmazsınız ya. Boykot çağrısında bulunuyor bir de. En, en etkili yöntem milletimizin fahiş fiyat artışı yapan ürünleri ve hizmetleri boykot etmeleridir. <laughs> Allah Allah. Ulan zaten boykot etmeleri ne demek? Zaten adam onu alamıyor. Yani toplumun yüzde sekseni onu alamaz duruma gelmiş. Neyini boykot edecek? Yani doğal olarak de facto zaten boykot yapıyor yani vatandaş. E çünkü alacak parası yok.
Abi kafaya bak ya. Vallahi billahi <laughs> insan çıldırmaması elde değil yani. Fahiş fiyat artışı yapan ürünleri ve hizmetleri boykot etmelidir diyor. Ulan fahiş fiyat artışı yapan devletin ta kendisi. Bilmem yok ehliyete bilmem yüzde kaç zam yapıyor. Ona yüzde bilmem ne zam yapıyor. Değerli pul, harç, yurt dışı çıkış pulu. Bunlara yüz elli liradan yedi yüz elliye bin liraya çıkartıyor. Yüzde seksen, yüzde doksan bunlara zam yapıyor. Bunu sanki kendisi, devletin kendisi A K P bunu yapmıyormuş gibi bir de fahiş fiyat bilmem ne yapanları boykot edelim diyor. Hiç kendisinin bir sorumluluğu yok yine. Enflasyonda en büyük sorumluluk fiyat artışı yapan serbest piyasa. <laughs> Lan, lan bir, bir ülkede o kadar yetki, her şeyin yetkilisi olup hiçbir şeyin sorumlusu nasıl olamazsın ya? Adam hiçbir şeyin sorumlusu değil ama her şeyin yetkilisi. Enflasyonda bir sorsan bu sizin yüzünüzden yok vallahi benim bir enflasyon bir gram bizim yüzümüzden değil der yani. Onu diyor yani adam. Evet, asgari ücret rakamımız karşısında birileri çatladı patladı demiş. Kimler ya onlar? Bir gösterin hele bir. <laughs> Ben de çok merak ediyorum. Asgari ücret rakamımız karşısında birileri çatlamış patlamış. Çok artırmış galiba. Acayip artırmış. Acayip artırınca millet de bu kadar artırılır mı ya falan diye çatlamış patlamış. yirmi iki bin T L ya. yirmi iki pardon yirmi iki bin yüz dört T L. Yani C H P'de sokakları dar edecekti. Bakalım ne zaman edecek. C H P dediyse yapar yani bunu. Ee, bakalım ne zaman dar edecek C H P. Gerçi yirmi bir bin lira mı demişti ona demişti. Birileri çatlamış patlamış. Evet, bir Ocak'ta İsrail'e karşı Filistin mitingi düzenleyen dört MÜSİAD şirketine dair belgeler. İlk ikisi İsrail ordusunun bir numaralı çelik ve kablo tedarikçisi. Üçüncü inşaat malzemesi yolluyor. Dördüncüsü hani bana hani bana demiş. İsrail çöpünü alıp Adana'da doğaya salıyor. Bunların Filistin davası böyle. Evet, Filistin davası öyle. Türkiye davası da böyle. Burada adam ispatlarıyla yazıyor işte, ondan sonra da adama hönkürüyorlar. Milletvekilleri sosyal medya kullanımının çocuk ve gençler üzerindeki etkisi, etkisini yerinde görmek için yurt dışına gidecekmiş. yirmi yedi Ocak'ta Japonya'ya, on iki Şubat'ta Norveç'e gidecekler. Daha sonra da A B D ve İngiltere ziyareti var. Allah Allah. Nasıl bir e, A K P'liler, C H P'li falan da var içinde. Yani nasıl bir ihtiyaç hasıl olmuştur ki sırf bunun kullanımını yerinde görmek için bulunduğunuz ülkede görebilirsiniz yani çocukların internet kullanımını. <laughs> Japonya'ya gidiyorlar, oradan Norveç'e gidiyorlar. Oh, ekmek elden su gölden, otel, barınma, transfer, yeme, içme, her şey beleş, her şey beleş.
Neymiş? Çocuk ve gençler üzerinde etkisini görecekmiş. Ha, karşılaştırma yapacaklar Türkiye'deki etkisiyle şeydeki etkisini, Avrupa'daki, Japonya'daki etkisini falan görecekler. Türkiye'de bir fark var tabii ki. Onu görmeleri için gitmeleri iyi olabilir yani. <laughs> Türkiye'de sizin gibi siyasetçiler var. Sizin gibi siyasetçilerin son yirmi yılda geç dünyanın neresinde var ya? yirmi yıldır o gençler yani tek bir yönetimden başka bir yönetim gören başka bir genç nesil yok ki yeryüzünde. Bir tek Türkiye'de var. Bir tek Kuzey Kore'de var yani. Kuzey Kore'ye gidin bence. Öyle bir şey. Gerçi orada da internet yok, o da tuhaf. Norveç. Oh ne güzel ya. Ne güzel. Akrabalarını falan da götürürler şimdi bunlar. Değil mi? Orada bir de şey derler. Avrupa Şampiyonası gibi. Ya biz üç gün daha fazladan kalalım falan derler. Tam anlamadık. Etkisini tam göremedik çocuklar üzerinde. Biz biraz daha görmek istiyoruz. Bir üç gün daha uzatırlar onu. O da ekmek elden su gölden falan. Ne güzel ya. Evet. Ekrem İmamoğlu, hükümet İzmir'deki A K P'li belediyelerin borçlarını kapatması için ilginç bir metot uyguladı. Hazine, Hazine bir arazisini A K P'li Menemen Belediyesi'ne hibe etti. Sonra belediye bu arsayı satarak borçlarını ödedi. <laughs> Öyle. Yani her türlü hülle var adamlarda, A K P'lilerde. Ee, C H P'li olunca iş farklı oluyor. Bu işte C H P'liler de, bunlar da ayrı bir saf. Bilmiyorum bu ne olacak acaba? Bu adam bu şekilde... Şimdi mesela şeyde e, Tayyip Erdoğan zamanında e, işte hapse girdi falan. Hapse girdiği için toplumda bir şey oluştu bu herife karşı. E, bir acıma hissi, duygusu bilmem ne. Millet oy verdi biliyorsunuz ve adam başa geldi, seçildi. Ekrem İmamoğlu'nda aynı şey olabilir mi? Tayyip geldiğinde Tayyip'in karşısında Ekrem İmamoğlu gibi bir rakip falan yoktu. Tayyip Erdoğan tekti. Ekrem İmamoğlu'nun karşısında şu anda Tayyip gibi bir adam var. E bir de toplum e, C H P'yi e, işte dinsizlik, bilmem necilik, e, işte dış güçler falan bunlarla bütünleştirmiş durumda. E, acaba bu adama şimdi bir de şey yasağı gelebilir, siyaset yasağı gelebilir. Yani ne olacak? Çok ent- çok enteresan yani. Çok enteresan. Ben de iki bin yirmi dördün sonunda böyle soruları kendime niye soruyorum ya? Şurada bir gün kalmış. Evet, bunu daha önce söylemişti ümmetinin lideri. <clears throat> yirmi yedi Aralık'ta olmuş arkadaşlar bu. Oysa ki on gün önce bir daha söylemişti. Vatandaşlarımızdan biraz daha sabır istiyoruz demiş. Ne kadar istiyor? Ben de merak ediyorum. Yani ne, ne kadar lazım daha? E sen olanı söyle, biz ona göre bir aramızda bir şeyler yaparız. Ama yani her gün istiyorsun, bu tuhaf oluyor. Biz de anlamıyoruz. Ne kadar sabır lazım sana? Sen onu bir söylesen. Biraz daha istiyor. Yarın da isteyeceğim biraz daha. Ama söyle yani, biz de bilelim. Kaç, beş kilo mu sabır istiyorsun? on beş kilo mu sabır istiyorsun? Ne kadar sabır istiyorsun sen?
Sabır hep millet göstersin. Ulan millet sana yirmi senedir sabrediyor zaten. Sen sabır etmeye yok. Sen, sen çok sabırsızsın. Evet, Allah'ın belası bir kadın bu biliyorsunuz. Lanet olası. Şeye sapık diyor. Dur bakayım.
Herhangi bir siyasi fikir vesaire olmadan tayin ettiği her iki avukatla da bizzat konuştum. Bizzat. Kendi avukatları böyle bir şeyin zinhar olmadığını söyledi. Bak bir defa daha söylüyorum. Şahit, şahit. Bak işte. Hayır, hayır.
Şahit gösteriyor. Bozacının şahidi şıracıdır. Kendi A K P'li sıralarından şahit gösteriyor. Çıplak aramayla alakalı kadın yok dedi. Devlet kanalları bunun olmadığını söylüyor dedi. Sonra geçen gün konuşmasında ha, olabilir dedi, böyle şeyler oluyormuş filan dedi. Şimdi çıktı yine yok dedi. E, Gergerlioğlu'na sapık dedi. Namussuz kadın. Ya bu kadını gerçekten bak Tayyip Erdoğan'la bunu yan yana koysan Tayyip Erdoğan bile bana biraz sanki onun ne olduğunu biliyoruz ya, biraz daha bana ya sempatik gibi geliyor yani. Bunun bu, bu, bu şeyi geçmiş yani, boynuz kulağa geçmiş iğrençlikte ya.
Hayır, yalan, yalan, zinhar yalan. Şimdi devam ediyorum.
Şu hareketlere bak bak yüz hareketleri bilmem nesi ne kadar gıcık değil mi? Böyle çok bilmiş, ukala.
Şimdi devam ediyorum. Ben o zaman demiştim ki onurlu bir insan böyle bir arama varsa bunun için bir yıl beklemez.
Bir yıl beklemez diyor. Ulan ya çok iğrenç bir kadın ya. Ulan bu, bu o zaman dillendirildi. Kimse dinlemedi bunları. Kimse. Ya bu bir kişiye olmuş bir şey değil ki çıplak arama. Çıplak arama pek çok kadına, erkeğe, çocuğa, herkes olmuş bir şey. Sen bir sene sonra duydun gerizekalı kadın.
İşte aynı şekilde biraz evvel bahsettiğiniz Filistin'le
Ya bu gerçekten ahlaksız bir kadın ya. Allah senin belanı versin. iki bin yirmi beşi göreme inşallah. Alparslan Bayraktar. Rize'de petrol bulduk. Aha <laughs> yine mi lan adam, adam duruyor duruyor. İki, iki ayda bir bir yerde petrol buluyor. Rize'de bulmuş. Çok iyi ya. Rize'yi bundan sonra çay ve petrolle anacağız. Çok güzel. Çay elinde, <laughs> çay eli, çay elinde petrol sondajına başlayacağız demiş. Yani niye bu kadar acaba biz vatandaşlar olarak çok mu aptal görünüyoruz arkadaşlar ya? Yani buna bu güveni veren ne? Yani çıkıp birisi dese ki biz Mars'ta şu anda koloni kurduk, arsasını aldık Mars'ta. Ee, yakında oraya işte e, gidip işte tesisimizi Mars'ta kurmak için e, yakında çalışmalara başlayacağız dese. Ha onu demiş, ha Rize'de petrol bulduk, Çayeli'nde sondaja başlayacağız demekle aynı şey.
Yani e, bu kadar gerçekten aptal mı görünüyoruz? Yoksa gerçekten bunlar yani kar, karşı tarafı, vatandaşı kandırdığına dair inançları çok mu güçlü? Çok bunlar mı çok saf? Veya bunun bu aptallığın muhatabı biz olmadığımız için onlar sadece kendi e, işte alt tabakaya, A K P'lilere hitap ettiği için mi acaba böyle konuşuyor? Petrol bulmuş da ulan petrol <laughs> ne kadar çok petrol varmış bu Karadeniz'de arkadaş ya. Ne kadar çok varmış yani, çay elinde buldun, bilmem ne de buldun, orada buldun, burada buldun, ne iki ay önce yine buldum dedi. Ne kadar çok petrol varmış ya. Petrol içinde yüzen bir ülkeymiş Türkiye yani. Bir, velev ki öyle olsun, petrol bulsun. Sen bulur bulmaz hemen sondaja bilmem neye mi başlıyorsun yani? Saçma. Yani bir petrolü sen bul, yeryüzünde en büyük konsorsiyumlar, B P'si, Total'i bilmem bir yerde bir petrol bulsa onu çıkarması en az on yıl. İlk birinci damla petrolü çıkarması on yıl. Ulan sen kim köpeksin? Hangi götü boklu halinle gidip bulmuş, bugün bulmuş yani petrol çıkartacağını zannediyor hıyar. Doğalgaz bulduk dedi. <laughs> Doğalgaz bir, bir sene sonra tamam şu anda Türkiye doğalgazı, şey Karadeniz doğalgazımız geliyor diye. Azerbaycan'dan, Rusya'dan aldığı doğalgazı bize şey diye kakalıyor herifler. Türkiye doğalgazı, Karadeniz doğalgazı falan diye kakalıyor. Ya Rusya'da adam bir çıkıp şey der yani, değil mi? Putin olsam ben. Ya yeter be arkadaş, yani bizim doğalgazımızı sen niye doğalgazın diye satıyorsun millete falan der yani. Cem Küçük hem küçük hem pislik, <laughs> mide bulandırıyor. Türkiye'de memur sayısı çok fazla. Memur sayısı azaltılmalı. bir milyon fazla memur var. Bunları emekli edip yenisini almayacaksın. He, memur, bu memurları biz almadık, bu memurları A K P'liler aldı. İhtiyaç, ihtiyaç fazlası memurlar. Sizin yandaşlarınız sırf memur, bekçi diye bir şey çıktı ortaya mesela. Bekçilerin <laughs> çoğu A K P'li, M H P'li filan ortada değnekçilik yapıyorlardı. Bunlara bir siz, biz size bir üniforma verelim de şey yapın dediler. Siz <coughs> bir <coughs> işte bunu illegalliğinizi bir üniforma çatısı altında yapın filan dediler. E, memur sayısı fazla, bürokrat sayısı da fazla. Hatta Türkiye'de <laughs> yavşak A K P'li e, gazeteci sayısı da fazla. Senin gibi mesela bir milyon fazla memur var. Evet, ümmetinin lideri Mehmet Şimşek'i azarlamış. Demiş ki Mehmet Bey, Mehmet Bey faiz artınca enflasyon düşecekti ama düşmedi. Ne oldu? Demiş. Adam ne yapsın? Sen diyorsun öyle yapıyor. <laughs> Şimdi faizi artır diyor bu muhtemelen. Diyorlar ki ona efendim bak faizi arttırmazsak gümleyeceğiz. Tamam artırın diyor. Faizi artırıyor. Ben faizi artırmayın dedim. Bak enflasyon düşer dedim. Düşmedi. E, ne oldu filan, bir de onun hesabını soruyor. <clears throat> Evet, Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan eşinin eski korumasını, eşinin eski koruması nasıl bir ilişkidir lan bu, eşinin eski korumasını bakan müşaviri olarak görevlendirip yüz bin T L maaş bağlanmasını <laughs> sağlamış. Ne güzel iş ya. Şimdi neydi adamın adı ya, Fransa'da Cumhurbaşkanı adayıydı. <clears throat> Bu Macron'un ilk seçildiği dönem iki bin on üç mü, iki bin on beş mi neyse. Orada adam işte karısına iki, iki takım elbise, karısını da işte parlamentoda asistan parlameni olarak aldığı için e, adam siyaset sahnesinden <laughs> silindi yani. Bu, bu bırak yani karısı, karısının korumasını, nasıl bir ilişkidir lan bu, karısının koruması. yüz bin T L'de maaş bağlamış yani. Enteresan. Evet, bitti. Bitti arkadaşlar. Yeter ya. Yeter zaten yirmi iki dakika maksat sesli gazete yapmak değildi. Maksat sizinle görüşmekti. Ya benim de bademciklerim şişmiş arkadaşlar. Ee, şimdi şey de yapamadım çok fazla. Hanım kaldırmış, ışık mışık yer kapladığı için onu kaldırmış. Birbirinden ayırmış kablolarını. Biraz az ışıksız bir sesli gazete oldu ama olsun. Mühim olan ee, sizlere bir video yapmaktı yani. Ben gidiyorum o zaman. Kendinize iyi bakın. Ee, fırsat olursa yarın bir beş dakika canlı yayın derim. Olmazsa e, görüşemezsek de bir dahaki seneye görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın canım arkadaşlarım. Sağlık ve afiyetle. Ee, hepinize iyi, muhteşem yıllar diliyorum.